Enflasyon ile çiftçilerin girdi maliyetlerindeki artış devam ediyor. Gübre, ilaç, tohum ve mazottaki artış çiftçi yeni ekim döneminde nasıl ekim yapacağını düşündürüyor. Ekim, Kasım, Aralık sürecinde çiftçi tarlasını ekip önümüzdeki dönem için hazırlıklara başlayacak. Şu anda mazot otuz sekiz lirayı geçmiş durumda. Çiftçiler için mazotta Ö T V ve K D V'nin kaldırılması gerekiyor. Bunun için Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na kanun teklifi verdim. Meclis açıldığında öncelikle çiftçilerin mazotta Ö T V ve K D V kaldırılmalıdır. Şu anda otuz sekiz lirayı geçen mazot böylece yirmi beş lira civarına inecek ve çiftçimize kısmi soluk aldıracaktır. Girdi maliyetlerinin artması çiftçiyi daha çok borçlandırıyor. Şu anda bankalara dört yüz altmış üç milyar liranın üzerinde kredi borcu var çiftçilerin. Faiz artışlarından çiftçi olumsuz etkilenecek. Bunun için çiftçinin mazot, Ö T V ve K D V'si derhal düşürülmeli ve bir can suyu verilmeli. Kanun teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunduk.